Evet, dersimiz anatomi ve fizyoloji, konumuzsa solunum fizyolojisi. Solunum fizyolojisi 3 aşamada gerçekleşiyor. Solunumun pulmoner ventilasyon yani akciğerin havalanması, difüzyon, gazların yer değiştirmesi ve taşıma fazı olarak 3 aşamada gerçekleşiyor. Pulmoner ventilasyon, akciğerdeki hava kesecikleri yani alveoller ile atmosfer havası arasındaki gaz değişine biz pulmoner ventilasyon diyoruz. Yani akciğerin havalanması. Difüzyon, akciğerler alveollerdeki oksijenin akciğer kapilleri içindeki kana, kandaki karbondioksit de aynı şekilde alveollere aktarımı olayı difüzyon olarak gerçekleşiyor. Atmosfer havası ile kan arasındaki gaz değişiminin olduğu bu faz dış solunum olarak adlandırılıyor. Taşıma fazı, akciğerler kapillerindeki kana geçen oksijenin dolaşım sistem yoluyla hücrelere, hücrelerde metabolizma sonucu oluşan karbondioksitin kana ve akciğer kapillere iletilmesine solunumun taşıma fazı olarak tanımlıyoruz. Bu fazda oluşan kan ile hücreler arasında gerçekleşen gaz değişimine ise iç solunum olarak tanımlıyoruz. Gazların difüzyonu, hava yollarının hepsine gaz değişimi yapılmıyor. Bronşlar, bronşçuklar bunlar havanın iletim yolları. Reseptuar bronşiyal ve alveoller, alveol keselerinde gaz değişimi yapılan yerleri. Gaz değişiminin yapılmadığı alanlarda anatomik ölü boşluklar bulunuyor. Solunum aracılığıyla alınan 500 milim havanın 150 milimi gaz değişimi yapılmayan bu ölü boşluklarda bulunduruluyor. Şimdi oksijen ve karbondioksitin kanda taşınmasından bahsedecek olursak, kandaki oksijen hemoglobinle taşınıyordu. Daha önce bundan bahsetmiştik. Karbondioksit ile plazmada bikarbonat iyonu şeklinde hemoglobine bağlanarak fiziksel olarak çözülmüş şekilde ve plazma proteinleri olarak karbamino bileşikler olarak adlandırılıyor. Şimdi akciğerlerde gaz değişiminin yapılabildiği bölgelerde hava ile kanı birbirine ayıran ince bir membran doku var. Yani bu membran doku o kadar ince ki gazların hızlı difüzyonuna olanak sağlıyor. Bu membran alveollerin ince epiteli, kapiller damarlarında ince endotel tabaka ve hücreler arasındaki aralıklardan oluşmakta. Bir sıvıda çözülmüş olan gazın konsantrasyonu gazın kısmi basıncı olarak ifade ediliyor. Gazın kısmi basıncı büyüdükçe konsantrasyon da o oranda artıyor. Yani akciğerlere gelen venöz kanda alveol içindeki atmosfer havasına kıyasla karbondioksit daha yüksek bir basınçta, oksijen ise daha düşük. Böylece akciğerlerde karbondioksit alveol içine verilirken oksijen kana geçiyor. Hücre düzeyindeki gaz alışverişi de aynı bu mekanizmaya benzer şekilde gerçekleşiyor.
Şimdi oksijenin kanda taşınması, alveol kılcallarında oksijen %98 alveollara geçiyor. Geriye kalan %2'lik kısmı da plazmada çözünüyor. Alveollara geçen oksijen hemoglobine oksihemoglobin olarak bağlanıyor. Kan doku kılcallara ulaştığında oksijen hemoglobinden ayrılıyor ve önce plazmaya geçiyor. Daha sonra da difüzyonla doku sıvısına, oradan da doku ve hücrelere kadar ulaşıyor. Karbondioksit kanda nasıl taşınıyor? Karbondioksitin bir kısmı kanda çözülmüş olarak bulunuyor. Bir kısmı da hemoglobine birleşmiş olarak taşınıyor. Yani karboksihemoglobin olarak. Fakat karbondioksitin büyük bir kısmı plazmada bikarbonat iyonu şeklinde taşınıyor. Doku kılcallarına geçen karbondioksit burada alveolların içine ve alveollarda karbonik anhidraz enzimin etkisiyle karbonik asite dönüşüyor. Daha sonra karbonik asit iyonlaşıyor. Ayrılan bikarbonat iyonları kan plazmasına taşınıyor. Hidrojen iyonları tarafından alveolarla taşınıyor. Kan akciğere ulaştığında bikarbonat iyonları yeniden alveollara giriyor ve hidrojen iyonu ile birleşerek karbonik asiti oluşturuyor. Karbonik asit, karbonik anhidraz enziminin etkisiyle su ve karbondioksite kadar parçalanıyor. Böylece serbest kalan karbondioksit akciğer alveollerine, oradan da havaya geçerek dışarıya atılmış oluyor. Şimdi solunumun volümünü değerlendirelim arkadaşlar. Her bir ekspirasyon, arkadaşlar ekspirasyon daha önce tanımlamıştım. Ekspirasyon soluk verme, ekspirasyon soluk almaydı. Her bir ekspirasyon veya inspirasyonda akciğerlere alınan veya verilen hava hacmidir. Bu normal değeri 500 milim kadar. Yani normal hava hacmi 500 milim kadar. İnspirasyon yedek volümü zorlamalı bir inspirasyon ile akciğerlere, yani zorlu bir nefes aldığımızda, inspirasyon yaptığımızda 3000 milim kadar oksijen alıyoruz. Ekspirasyon sırasında zorlamalı bir ekspirasyon ile akciğerden çıkan hava hacmi 1100 kadar. En zorlamalı, daha zorlu bir şekilde soluk vermeye çalıştığımızda vücudumuzdan, akciğerlerden normalde 1200 milim kadar havayı dışarıya atmış oluyoruz. İstirahat halindeyken ekspirasyon sonrası çok hızlı en yüksek düzeyde biz inspirasyon yaptığımızda ortalama 3500 kadar hava içeriye alıyoruz. Yine ekspirasyondan sonra akciğerde kalan hava miktarı 2300 kadar bir hava akciğerlerde kalıyor. Arkadaşlar maksimum en yüksek düzeyde kuvvetli bir hava akciğerlerimize çektiğimizde ortalama 4600 milim kadar akciğerimizi oksijenle, havayla doldurabiliyoruz.
En maksimum sınırsa 5800 milim kadar oksijen inspirasyonla vücudumuza alabiliyoruz. Şimdi birkaç solunumla ilgili terimler söylemek istiyorum. Çünkü ilerleyen derslerimizde ya da çalışma hayatımızda bu terimlerle karşılaşabileceğiz. Solunumla ilgili terimler: öpne normal solunum demek arkadaşlar. Apne solunumun durması. Takipne solunum sayısının artması, yani normal solunum 16-20 ise 20'nin üstüne çıkmasına takipne. Bradipne solunumun 12'den az olması. Hiperpne solunum sayısının 20'nin üzerinde ve aynı zamanda da solunumda bir derinliğin artması. Hiperkapni karbondioksit seviyesinin artması, hipokapni karbondioksit seviyesinin azalması olarak tanımlanıyor. Dispne solunum güçlüğü, yani zorlu soluk alma. Anoksi dokularda oksijen yokluğu, yani belli alanlarda dokularda oksijen yokluğu. Hipoksi dokularda oksijen azalması. Anoksi ile hipoksi terim olarak birbirine yakın olarak kullanılabilir. Siyanoz diye de çok tanımlayabiliriz. Oksijen yetersizliğine bağlı olarak deri ve mukozalarda mavi ve mor renk almasına siyanozis diyoruz. Polipne çabuk ve yüzeyel, kesik kesik, <laughs> hızlı hızlı kesik kesik nefes polipne. Ventilasyon akciğerlerin havalanması. Hiperventilasyon ise ventilasyonun daha da artması olarak tanımlanıyor. Evet, bugün solunum fizyolojisinden bahsettim sizlere. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.